Çektin sen? Ay ay. Söyle. <laughs> Hadi gel gel. Huhu. Geldim. Hoppa.
Abla birden kaydı. Abla
<laughs> Canım kaydıram diyor ya. Kaç gündür ben acaba çocuk parkına getirmedim bunları? Ay. Gel bakalım. 2. Allah'ım. Karar veremiyorlar hatta neye bineceklerine. He?
Yeni oyun parkına geldik. Eğlenmeye devam.
Hadi bakalım eğlenmeye de. Anam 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 anam. Selen yavaş kız yavaş. Neredesin? Selen yetişemiyorum. Ben kesin bunların peşine gitmeliyim. Bu yetişemiyorum. Selen neredesin? Neredesin? <laughs> Gel buradan gel. Ya Allah'ım ya. Allah'ım Beren. Beren.
Zıplıyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Zıplıyorum.
<laughs> Arkaya doğru düşme de.
Zıplıyorum. Ay. Anne bak ben buradan çıkacağım.
Nereden? Çekil bakalım oradan çıksın.
Bir yol buldum ben.
Nerede o yol? Nerede o yol?
Etrafım kirletmeden böyle.
Ama sen olsun, kirletsen de olur, yeter ki dikkatli çıkmalısın. Boş ver, kirlenmek güzeldir. Allah Allah, bu nereye koşuyor? Allah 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 diye ya. Bir dakika, hanginize bakacağımı şaşırdım. Bakalım ablana.
Hadi. Ellerini güzel tut, ellerini güzel tut. Ellerini güzel tut, ellerini güzel tut. Hadi şimdi başka yere. Boş ver onu, boş ver. Hadi kaydıra. Kaydıra. Sen binebilir misin ona? Kaldır ayağını. Allah. Burada da abla. Allah Selen Allah. Ta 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 tam. Efendim. Geleyim bir. Tamam dur gideceğim. Ablanın yanına gitmem lazım. Kaçma kız. Benim canım kızım. Oradan düşersin. Dikkat et. Dikkat et. Oradan kay. Geliyorum bak. Hadi oradan kay, ben de peşinden geleceğim. Hadi hadi. Aa, dönerden kayalım. Hadi gel. Otur. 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 Öyle olmaz. Otur, düşersin öyle. Bekle. Evet. Hadi. Hop. Güm. Ben de. Ben de geliyorum. Anam dönerden de nasıl kayacaksak. Hoppa. Geldik. Oradan çıkamazsın aşkım sen. Orada büyüklerinin yardımı lazım efendim. Nasıl düşeceksin? Nasıl düşeceksin?
Nasıl düşeceksin?
Düşüyor.
Düşmezsin, düşmezsin. SelenHüsna nerede? Anam bu çocuklar başka oyuna daldı. Selen! Bak burada salyangoz var. Anam buradan geliyorlar. Yakalayamıyorum ben bunları. Oo! Oo! Koştur koştur oldular, oyun kurdular. Yakalayamıyorum. Neredeler? Neredesiniz?
Helikopter çıkıyor, çabuk çık.
Çabuk çık, çabuk çık.
Düşüyor. Sen çabuk çık.
Gel gel. Woohoo.
Gel gel beni.
Hadi gel, helikopter düşüyor. Çabuk kay helikopterden.
Gel.
<laughs> Hop. Sarıl ablaya.